Bakanlığımız son dönemlerde özellikle Sayın Bakanımız ile birlikte ülkemiz genelinde mesleki eğitim noktasında ciddi bir hareketlilik başlattı. Trabzon'da da şu an bulunmuş olduğumuz Trabzon Ortahisar Mesleki Teknik Anadolu Lisesi'nde öğrencilerimiz devletimize ürettikleri mobilyalarla, kütüphanelerle, masalarla, sıralarla yaklaşık 13 milyonluk bir katkı sağlamış oldular. Yaklaşık 500 bin lira civarında hem öğrencilerimizin hem de meslektaşlarımızın ürettiklerinden kendilerine döner sermaye geliri olarak aktarılmış kar payları var. Nihayetinde hepimizin yıllardır bahsetmiş olduğu sıkıntıların başında ara eleman ihtiyacı sürekli gündeme geliyordu. Burada öğrencilerimiz bu özgüvenleriyle beraber inşallah ilerleyen yıllarda hem ilimizde hem ülkemizin çeşitli noktalarında belki birçok yeni işletmenin sahibi olacak yeni girişimcileri de bugünden itibaren keşfetmeye, onların yolunu açmaya vesile olmuş olacağız.
Devlet kurumlarında çalışmayan, arızalı, kullanılmayan ürünleri buraya geliyor. Tadilat, tamiratını yapıp gerekli okullara, kişilere veriyoruz. Gelen parçaların bilgisayar kasalarından anakartlar, işlemciler, RAM'ler, değişimleri, gerekli parçaların tadilatları, işte temizliği, bakımı, bunlarla ilgileniyoruz. Yeni yazılım yüklemeleri, gerekli program kurulumları.